Kıymetli bürokratlarımız, değerli hanımefendiler, beyefendiler, çok sevgili Gaziemirliler, Sarnıçlılar, basınımızın değerli mensupları. Bugün İzmir Büyükşehir Belediye'miz ve İZSU Genel Müdürlüğümüz, İzmir'imizin güzide ilçesi Gaziemir'imize, Sarnıç'ımıza yepyeni bir altyapı projesini daha kazandırıyor olmanın büyük gurur ve mutluluğunu yaşıyor. Yaklaşık 200 milyon liralık maliyetle hayata geçirilen ve Gaziemir'imize, Sarnıç'ımıza kesintisiz, sağlıklı, güvenilir içme suyu hattı kazandıracak olan bu güzel altyapı projemizin temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Biliyorsunuz çok yakın zamanda Menemen'de, Emiralem'de 650 milyon liralık dev bir yatırıma imza atmıştık. Onu Ödemiş takip etti. Ardından Buca, Bornova, Konak takip etti. Bayraklı takip etti. Birbirinden kıymetli bu değerli projelerin ardından bugün Gaziemir'de bu yatırımı gerçekleştirmek hepimiz için çok büyük mutluluk. İzmir'imiz emin adımlarla gelişiyor, kalkınıyor, büyüyor, güçleniyor. Bakın İZSU Genel Müdürlüğümüz İzmir'imizin dört bir yanında nasıl birbirinden kıymetli projeler hayata geçiriyor. Küçük bir kesiti filmimizde hep birlikte izleyelim.
İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak her ilçemizde altyapı yatırımlarına hız kesmeden devam ediyoruz. Menemen'de yurttaşlarımızın temiz içme suyu ihtiyacını karşılamak ve ilçenin altyapısını güçlendirmek için toplam 620 milyon liralık yatırım gerçekleştirdik. Ödemiş'in altyapısını 200 milyon liralık yatırımla baştan sona yeniledik. Hem yağmur suyu hem de içme suyu sorunlarına kalıcı çözümler getirdik. Buca, Bornova, Konak, Karşıyaka, Bayraklı, Karabağlar, Çiğli ve Kemalpaşa'da toplam 200 milyon liralık yatırımla 20 kilometre yağmur suyu ve atık su hattı çalışması gerçekleştirdik. Şimdi ise Gaziemir Sarnıç'ta 200 milyon liralık dev altyapı atağını başlatıyoruz. Yeni içme suyu şebeke ve iletim hattı projemizle ömrünü tamamladığı için sık sık arızalanan hatları baştan sona yeniliyoruz. 75 kilometrelik altyapı çalışmamız tamamlandığında yurttaşlarımız temiz içme suyuna kesintisiz şekilde ulaşacak, ayrıca su kayıp ve kaçak oranı da azalacak.
Mahallelerimizde kaçaklar mevcuttu. Boşa israf bir su akıyordu. İkinci ve üçüncü katlara su çıkmıyordu.
Su hatları ile ilgili ciddi anlamda sarnıçımızda sıkıntılar var, patlaklar var ve biz bu yüzden yaz boyunca, daha öncesi de vardı ama özellikle bu yaz çok büyük sıkıntılar yaşadık. Bu anlamda çok mağdur olduk. Yani bu haberi duyunca çok sevindik açıkçası. Dün afiş geldi. Büyükşehir Belediyesi'ne ve İZSU'ya da teşekkür ediyoruz. İnşallah hayırlısı olsun sarnıçımız için.
Sıkıntılarımız vardı. Bunları da Büyükşehir Belediye'miz İZSU olarak herhalde gündeme getirdi. Çalışmaları da gördük. Bu ilgi alakalarından dolayı da teşekkür ediyorum kendilerine.
Biz Sarnıç halkı olarak Böyle bir yenilik istiyoruz. Bekliyorduk da. İzmir Büyükşehir Belediyesi Sayın Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bizleri yalnız bırakmıyor. Bu konularla alakalı hep bizimle birlikte.
Altyapısı güçlü bir kent için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.
Evet, çünkü bize çok çalışmak yakışır diyoruz. Üzerimize gelen kara kara günlere inat, durmadan çalışmaya devam diyoruz. Ve bu güzel yatırımları hayata geçiren çok kıymetli isimler var bugün aramızda. Sarnıç'ımıza, Gaziemir'imize 200 milyon liralık bu dev altyapı yatırımını gerçekleştirecek İZSU Genel Müdürlüğümüzün kıymetli Genel Müdürü Sayın Gürkan Erdoğan bizlerle hem güzel projenin ayrıntılarını paylaşmak hem de duygu ve düşüncelerini dile getirmek üzere Sayın Erdoğan'ı konuşmalarını gerçekleştirmek üzere sahneye davet ediyoruz. Hoş geldiniz efendim.
Sayın İzmir Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Gaziemir Belediye Başkanım, ilçelerimizin değerli belediye başkanları, sayın meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, odalarımızın değerli başkanları, temsilcilerim, çok kıymetli vatandaşlarımız ve mesai arkadaşlarım. İzmir Büyükşehir Belediyesi İZSU Genel Müdürlüğü'nün öz kaynaklarıyla hayata geçireceği Gaziemir Sarnıç Bölgesi İçme Suyu Şebeke Yenileme ve İletim Hattı Temel Atma Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere ciddi bir küresel iklim krizinin içindeyiz. Kentimiz de Orta Doğu ile birlikte, Akdeniz Havzası ile birlikte bu krizden en çok etkilenen ülkelerden biri. Kentimiz de bunu en yoğun şiddetiyle yaşayan ülkelerden biri. Ben bu durumla ilgili bir değer size vermek istiyorum. Şubat ayından bu yana toplamda günümüze kadar yaklaşık bir 200 milim civarında bir yağış düştü İzmir'e. Yani bu da günlük bir yağış olarak, yani ortalama bir yağış olarak değerlendirdiğinizde 5-6 günlük bir yağışa tekabül ediyor. Yani yaklaşık 8 ayda biz 5-6 günlük bir yağış aldık. Mesela Mart ayında 6 milim, yani çiseleme diyebileceğimiz bir yağış alabildik Mart ayında. Benzeri şekilde diğer aylarda da öyle. Bu anlamda çok yoğun bir iklim krizini yoğun bir şekilde hisseden bir kentiz. Bunun yanında değerler olarak baktığınızda, sıcaklık değerleri olarak baktığınızda ise 2024 yılı dünya tarihinin en sıcak yılı oldu. İzmir için de en sıcak yıl oldu. Bu anlamda buharlaşmayla da su kaynaklarımızı ciddi anlamda kaybediyoruz. Biz İZSU Genel Müdürlüğü olarak daha önce atık su, yağmur suyu alanında Gösterdiğimiz yoğunluğu, çalışmayı şimdi içme suyu hatlarına doğru yoğun bir şekilde kaydırmaktayız. Sarnıç'ta bu anlamda en önemli projelerimizden biri. Benzeri şekilde Çeşme'de projemiz sürüyor. Kiraz'da bir projemiz devam etmekte. Menemen'de bir projemizi bitirdik. Yeni Foça iletim hattını şu anda bitirdik. Hizmete almak üzereyiz Yeni Foça iletim hattını. Benzeri şekilde kentin birçok alanında 965 kilometre 18 ayda içme suyu hattını yenilemiş olduk. Sarnıç'ta bunun yeni ve önemli bir halkası bizim için. Neden? Sarnıç'la birlikte 75 kilometrelik içme suyu hattını kentimize kazandırmış olacağız. Biliyorsunuz 1990'lı yıllardan sonra Sarnıç hızla gelişmiş bir bölge ve bu gelişmeyi mevcut altyapı kaldıramaz durumda. Mesela geçen sene için bir örnek verirsek 1000 civarında arıza aldık buradaki hatlardan. Yoğun bir şekilde arıza yaşadığımız bir bölge. Bu nedenle yıllardır da aslında bu projeyi bu Sarnıç beklemekteydi. Bunun için de çok kritikti bizim için. Yaklaşık 2 yıl gibi bir süre koyduk bu 75 kilometre hattın tamamlanması için. Bunun yanında bir depo yenilemesi de yapacağız Sarnıç'ta. Hızlı bir şekilde Sarnıç'ta bunu hayata geçirmeyi planlıyoruz. Bunun yanında aslında kentin tamamında bizim şu anda devam eden projelerimiz var. Bunların birçoğundan bahsetmeye zaman yeterli değil ama birkaç tane önemlisinden bahsetmek isterim. Yakın zamanda yağmur suyu hatlarında Alsancak bölgesinde Lot 1, Lot 2, Lot 3 dediğimiz yeni projeleri hayata geçireceğiz. Bunların bütün ihale süreçleri tamamlandı. Sadece şu anda İller Bankası'ndan onayı beklemekteyiz. Onay geldiği anda yaklaşık 2,5 milyar TL'lik bir projeyi Alsancak bölgesinde başlatmış olacağız. Bu kısa zaman içinde hayata geçecek bir proje. Bunun yanında yakın zamanda iki önemli açılış olacak. Biliyorsunuz kentin en büyük atık su arıtma tesisi olan Çiğli Atık Su Arıtma Tesisi yakın zamanda açılmıştı. Bunun yanında Torbalı Atık Su Arıtma Tesisi, ikinci büyük atık su arıtma tesisimiz de o açılmıştı. Önümüzdeki ayda Yazıbaşı Ayrancılar kentin üçüncü büyük arıtma tesisini hizmete alacağız yakın zamanda. Bunun yanında Halkapınar 50 binlik depo dediğimiz ve yanında 3 kuyusuyla birlikte imal ettiğimiz büyük bir imalat bu da. Bu da önümüzdeki ay kentlinin hizmetine sunulacak. Ve yine bu küresel iklim kriziyle baş edebilmek için de gerek Göksu Sarıkız'da açtığımız kuyularla, direkt diğer kaynak arayışlarımızla da kentin tamamında yaklaşık 70 kuyu hizmete almış olduk. Bu çalışmalarımızı da önümüzdeki dönemde hızlandırarak devam ettireceğiz. Çalışmalarımız boyunca bizi yalnız bırakmayan, bize Destek veren, aynı zamanda fikirleriyle yön veren değerli başkanımız Cemil Tugay'a çok teşekkür ediyorum. Bugün zorlu bir çalışmaya giriyoruz. 75 kilometre az bir mesafe değil baktığınızda. Yani bu her gün belki ciddi bir rakam vurduğunuzda belki yüzlerce metre imalat demek bu yapılacak. Bütün Sarnıç halkından ciddi bir destek aldık. Muhtarlarımız sürekli yanımızdaydı. Ben bölgeyi ziyaretlerimde sürekli bu talebi dile getirdiler. Bugün de sağ olsun hemşerilerimiz bizi yalnız bırakmadı. Biz bu anlamda büyük bir şevkle, büyük bir inançla bu işe giriyoruz. Mümkün olan en kısa sürede de sizlerin hizmetine sunmak istiyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Sayın Genel Müdürüm benden daha boylu tabii. <laughs> Sayın Genel Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz değerli konuşmaları için. Bugün burada çok kıymetli isimlerle bir aradayız demiştik. Efendim Sayın Erdoğan bizlere anlattılar bu projenin değerini ve önemini, ne kadar büyük emeklerle hayata geçtiğini ve bundan sonraki süreçte de ne kadar büyük emeklerle devam edeceğini. İşte bu emeğin değerini, en çok kıymetini bilenlerden birini şimdi sahneye davet etme zamanı. Gaziemir Belediye Başkanımız Sayın Ünal Işık'ı konuşmalarını gerçekleştirmek üzere kürsüye davet ediyoruz. Hoş geldiniz efendim.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Büyükşehir Belediye Meclis Başkan Vekilimiz, Grup Başkan Vekilimiz, Cumhuriyet Halk Partisi Gaziemir İlçe Başkanım, meclis üyelerimiz, kıymetli bürokratlarımız, muhtarlarımız, sivil toplum örgütünün kıymetli temsilcileri ve Sarnıç halkı. Öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sarnıç'ın, Gaziemir'in sorunlarını tespit etmeye başladığımızda su sorunuyla ilgili problemleri ilk başta Büyükşehir Belediye Başkanıma aktarmıştım. Onun talimatlarıyla İZSU Genel Müdürümüz ve ekibine konu aktarıldı ve uzun olmayan bir zaman öncesinde buradaki yeniliklerin hayata geçirileceğini bana müjdesini verdiler. Başkanımızın zaten bir sözü vardı. Gaziemir'i İzmir'in parlayan yıldızlarından biri yapacağım diye. O sözünün tutmaya başladığının ilk işaretini şimdi almış olduk. Gerisini de zaten bekleyeceğiz. Başkanımla birlikte el ele, başkanımla el ele, muhtarlarımızla, meclis üyelerimizle el ele Sarnıç'ı, Gaziemir'i ve İzmir'in diğer bütün ilçelerini birer yıldız yapılacağına eminim. Hiçbir endişem yoktur. Sarnıç gerçekten su patlakları konusunda çok büyük şikayetler alıyorduk. Gürkan Bey'le bölgeyi incelediğimizde deponun yapılacağı müjdesini de bana vermişti. Ben iş gerçekleşinceye kadar muhtarlarımızla bile paylaşmamıştım ama muhtarlarımıza da o müjdeyi vermiştim.
Ne mutlu bize ki bütün baskılara, bütün engellemelere rağmen bu yatırımları Büyükşehir Belediye'mizin öz kaynaklarıyla hayata geçirmeye başladık. Toplumun huzuru, refahı ve gelişmesi için biz belediye yetkilileri, Gaziemir Belediyesi olarak ve Büyükşehir Belediye'mizin himayesinde büyük projeleri hayata geçireceğimizi taahhüt ettik ve başladık. Bundan sonra da devamı gelecek. Şimdi buradan ikinci müjdeyi de veriyorum. Büyükşehir Belediye'mizin desteğiyle pazar yerinin üstünün kapatılması için gerekli çalışmalar dosyalarda hazırlandı. Bunun hazırlıkları da yapılıyor. Kısa sürede biz ona da başlamış olacağız. Halk için çalışmak, halk adına çalışmak işte böyle bir şey. Bizi bugün burada buluşturan bu kıymetli temelin atılması, bu kıymetli, su gibi kıymetli bir ürünün evlerimize sağlıklı ve kesintisiz ulaşması için şimdiden emeği geçen, geçecek bütün çalışma arkadaşlarımıza, başta Büyükşehir Belediye Başkanım Doktor Cemil Tugay'a, İZSU yetkililerine, muhtarlarımıza, meclis üyelerimize ve bu işi takip eden, sonuçlandıran, sonuçlandıracak herkese çok çok teşekkür ediyorum. Biz de burada Gaziemir Belediyesi olarak İZSU'muza elimizden gelen desteği verip gerekli yardımlarda biz de elimizden geldiği kadar bulunacağız. En kısa sürede, başkanım 2 yıl dedi ama biz 2 yılın altına çekmeye çalışalım başkanım. Sarnıç çok çekti çünkü yolların kazılmasından. En kısa sürede bitirip sağlıklı, kesintisiz suyu Sarnıç'tan başlayarak bütün Gaziemir, sonra da bütün İzmir halkına ulaştıracağımızın müjdesini aldık zaten. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Bir teşekkür de bu ortamı bize sağlayan doğal bir sahne kurulumuna ev sahipliği yapan kıymetli yol arkadaşım, iş insanımız Abdurrahim Nursoy'a da teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Gaziemir Belediye Başkanımız Sayın Işık'a bizler de değerli konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Kendilerinin de ifade etmiş oldukları gibi çok kıymetli bir proje. Gaziemir'in, Sarnıç'ın uzun zamandır beklemekte olduğu bu güzel proje bugün sizlerin huzurunda hayata geçiyor. İlk adımlarını atıyor. Ve İzmir'in diyoruz ki artık dört bir yanında, merkezde, çeperde, caddelerde, sokaklarda İzmir Büyükşehir Belediyesi ekiplerini ve yine keza İZSU Genel Müdürlüğü ekiplerini görebilirsiniz. Çünkü İzmir Büyükşehir Belediyesi her şeye rağmen harıl harıl çalışmaya ve üretmeye devam ediyor. İzmir'imiz büyümeye ve güçlenmeye devam ediyor. İşte şimdi bütün bu ekiplerin, bütün bu projelerin başındaki en kıymetli ismi davet etme zamanı. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Cemil Tugay'ı alkışlarımızla sahnemize davet ediyoruz efendim. Hoş geldiniz başkanım.
Evet. Değerli başkanım, Ünal Başkanım, teşekkür ederiz <laughs> ev sahipliğiniz için. Bugün ev sahibi Gaziemir Belediye Başkanımızın yanı sıra Bayraklı, Konak, Menderes, Karaburun ve Urla Belediye Başkanlarımız da buradalar. Karaburun Belediye Başkanımız özellikle sabah da Karaburun'dan buraya geldi. Hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. De konuşmada Gaziemir yıldız yapacaksın deyince diğerleri biz ne olacağız diye. <laughs> Evet. Şimdi en başında şunu söyleyeyim. Gerçekten çok güzel bir ortam. Bugün burada bulunan değerli başkanlarıma, Gaziemir'in ve diğer ilçelerimizin ilçe ve büyükşehir meclis üyelerine, muhtarlarımıza, ilçe başkanımız var ona ve tabii ki mesai arkadaşlarımızın hepsine ve bugün burada bulunarak bizi onurlandıran değerli yurttaşlarımıza ben de çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sonra Bornova Belediye Başkanımız da gelmiş. Sağ ol başkanım, hoş geldiniz. Bir konuyu ben de şöyle bağlamak isterim. Ünal Başkanım haklı olarak biz uzun zamandır bekliyoruz, bu iş uzun sürmesin dedi. Ben sizden rica ediyorum ya da bunu işte nasıl alıyorsanız <laughs> artık önümüzdeki yaza kadar bitsin bu iş Gürkan Müdürüm. Olur mu? Yaparız. Tamam, süper. Yine şunu söylemek isterim. Ben gerçekten şu anda değerli halkımızın oylarıyla bana verilen bu onurlu görevi yerine getirirken beraber çalıştığımız tüm arkadaşlarımızla, yani bürokraside olsun, mecliste olsun ayrı ayrı gurur duyuyorum hepsiyle. Biz İzmir'de bir birlik beraberlik havası içerisinde İzmir'in sorunlarını önceleyerek ve azami bir güçle çalışma konusunda kararlıyız. Yani bu duygunun yavaş yavaş <clears throat> herkesi hakkıyla etkisi altına alacağına inanıyorum. Yani İzmir Büyükşehir Belediyesi çok kendini enerjik hissediyor, güçlü hissediyor. Sorunlar var, her yerde var. Yani ülkede var, dünyada var. En azından işte bu susuzluk, kuraklık meselesi elimizde olan bir şey değildi. Hakikaten beklenenin çok daha fazlası yaşanıyor ne yazık ki.
Şehrimizde de büyük bir şehir, 4,5 milyon nüfuslu, 1296 mahallesi, 30 ilçesi olan bir şehirdeyiz. İster istemez bir de çok tarihi eski olan bir şehirdeyiz. Pek çok şeyin yapılması lazım ve büyüyor şehir. O anlamda da yapmamız gereken önümüzde çok görev var, çok iş var. Ama ne olursa olsun şunu bilmenizi isterim. Dün 9 Eylül'dü. 9 Eylül, her 9 Eylül'de biz kahraman bir şehirde kahraman insanların torunları olarak yaşadığımızı biliyoruz. Zor mücadelelerin altından her zaman kalkmış bir şehirdir İzmir. İzmirli olmak o yüzden özeldir, gurur duyuyoruz. Buraya sonradan yerleşen insanlar da İzmirli olur. Buradan başka bir yere gitmek istemezler. O bu şehrin havasındandır, suyundandır, toprağındandır ama en önemlisi uzun yüzyıllardır yaşanmış o güzel kültürün bugün bir taraftan beslediği değerli insanlardandır. Korumamız gereken şey bu. Biz geçmişte Kurtuluş Savaşı'nın başlamasına sebep olmuş olan şehiriz. İzmir işgal edilene kadar, yani İstanbul'u işgal ettiler, kimse bir şey demedi. Ama İzmir işgal edildiği zaman bütün Anadolu, bütün Türkiye ayağa kalktı o zaman. Ve tekrar İzmir'i kurtarana kadar da o mücadeleden vazgeçmediler. Bugün diyoruz ki Cumhuriyet'in kentidir İzmir. Cumhuriyeti kuran o güzel insan, büyük insan Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu şehirde aldığı ilhamla demokrasiyi istemiştir. Çağdaş ve medeni dünyada önemli bir yeri olan bir ülkeyi hayal etmiştir. Kadınlarla yaptığı ilk kongreyi İzmir'de yapmıştır mesela. Türk kadınına verdiği değeri en çok burada göstermiştir. Ve inanın hepimizin hiçbir zaman unutmaması gereken şey şu. Bütün tarihi boyunca İzmir dünya için, Akdeniz bölgesi için çok önemli bir şehir olmuş. Ama Emir Timur'un Türk şehri yapmasından sonra İzmir'i, ondan sonra yerleşen Türk boyları, Türkler burayı bambaşka bir yere taşımıştır. Biz şehrimizle, ülkemizle gurur duyan insanlarız. Bizim önümüze zorluklar konsa da hepsi vız gelir tırıs gider. Çalışacağız, başaracağız. İnşallah hep beraber çok güzel günleri yaşayacağız. Ben bu inançtayım.
Şehrimizin en önemli sorunları altyapı ile ilgili olanlar, ulaşımla, trafikle ilgili olan işlerimiz var ve kentsel dönüşümle ilgili olan sorunlarımız var. Bunları biliyoruz. Bunlarla ilgili neler yapacağımızı da biliyoruz. Ve adım adım hepsiyle ilgili çalışıyoruz ve hepsini hayata geçireceğiz. İnşallah birkaç sene içerisinde şehrimizin görünür önemli değişmelerini, değişimlerini, gelişimlerini gördüğünüz zaman ne dediğimizi daha iyi anlayacaksınız. 1,5 yıla yakın süre, aslında 17 aydır 950 kilometre içme suyu hattı, 90 kilometre yağmur suyu hattı, 215 kilometrede atık su hattı yapıldı ya da yenilendi. İnanın 17 ayda bunu yapmak kolay iş değil. Hele hele bir taraftan borç ödüyoruz, bir taraftan sıkıntılarla uğraşıyoruz. İşte doğal sebeplerden yaşanan krizlerle, sorunlarla uğraşıyoruz. Böyle bir ortamda 97'de sondaj kuyusu açtı arkadaşlarımız. Ben Gürkan Genel Müdürüme ve onun nezdinde tüm İZSU görevlilerine, yöneticisinden en son çalışanına kadar tüm arkadaşlarımıza huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Bu kadar güzel bir çalışma ortaya koydukları için. Sadece bununla da tabii kalmadılar. 1400 kilometreyi bulan dere ıslahı ve bakımı yaptılar. 400 bin ton da atık temizlediler buralardan. Ve bizim bir körfez sorunumuz var biliyorsunuz. Onu da tarihi boyunca İzmir Körfezi'nde yapılmamış bir şey yaptılar. 400 bin metreküp şu ana kadar Körfez'den temizlik yapıldı. Dip temizliği yapıldı. 2,5 milyon metreküplük bir kısmı için anlaşma yapıldı, ihale yapıldı ve devam edecek yani. Şu ana kadar 400 bin metreküpü temizlendi. Yani bu kadar bir temizlik hiçbir zaman olmadı Körfez'de. Dördüncü faz için uzun yıllar aksamalarla iş uzadı uzadı ama bizim dönemimizde işte geçen Nisan ayında açtık. Daha öncesinde Torbalı'yı açmıştık. Şimdi biraz önce Gürkan Müdürüm söyledi. Yazıbaşı'nı da çok yakında açıyoruz. Bunların hepsi büyük işler değerli yurttaşlarım. Bunların hepsi sizlerin parasının böyle son kuruşuna kadar çok özenle, dikkatle kullanılarak yapıldığı işler. Biz vatanımıza, milletimize inançla, yüreğimizden bakarak bu görevleri yerine getirmek için mücadele ediyoruz. O yüzden bunlar olabiliyor. Daha fazlası da olacak. Yani Şu anda yapılan yolları anlatabilirim, kentsel dönüşümle ilgili projelerimizi anlatabilirim. Bir taraftan depremle ilgili yaptığımız hazırlıkları anlatabilirim. Bunların her birisi için biz kendimiz böyle o işin içinde günlük rutinde uğraşırken yani biz de bir süre sonra her şey zannediyoruz, hani normal, olağan zannediyoruz ama gerçekten olağanüstü bir çabayla çalışılıyor. Ve ben bu dönemde ilçe belediye başkanlarımızla bir aile gibi, bir takım gibi, bir abi kardeş ilişkisi içerisinde çalışmaktan da gerçekten çok mutluyum. Abi kardeş deyince yanlış anlaşılmasın. Ünal Başkanım benden biraz daha büyük. <laughs> Hangimiz abi oluyoruz? Siz de mi abi oluyorsunuz bu durumda? Ben biraz daha küçük kardeş. <laughs> Abi kardeş deyince gözüm Ünal Başkan'a takıldı. <laughs> Evet, bu güzel günde bu güzel yatırımı başlatıyor olmanın ve bir yıl içerisinde bitirecek olmanın onuruyla sizlere bugünkü katılımınız için, arkadaşlarımıza da çalışmaları için, değerli başkanımıza ev sahipliği için, Ünal Başkanımıza bizi burada ağırlamaları için çok çok teşekkür ediyorum. Gaziemir'e, Sarnıç'a hayırlı olsun. İzmir'imize hayırlı olsun. Nice güzel açılışlarda, temel atmalarda bir arada olalım. Sağ olun, var olun.
Arkadaşlarım çok pardon. Kürsüyü götürmeden hemen küçük bir anons yapalım. Öyleyse bu değerli günün en anlamlı hatıra fotoğrafını çekilmek üzere kıymetli protokolümüzü, çalışmada emeği geçen çok değerli ekip şeflerimizi, değerli müdürlerimizi, değerli bürokratlarımızı sahneye davet ediyoruz efendim. Bu güzel hatıra fotoğrafımız böylelikle kayıt altına alınmış olsun. Teşekkür ediyoruz bugüne anlam katan tüm değerli katılımcılarımıza, her birinize ayrı ayrı çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Nice güzel açılışlarda, nice güzel törenlerde yeniden sizlerle birlikte olabilmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim, sağlıcakla kalın.
Si.